Vekilim günaydın.
Günaydın. Hayrola ya? Gece burada mı yattın?
Vekilim e, duydum ki İstanbul'a gidiyormuşsunuz sanırım.
Evet, evet.
E, e, doğru mudur, İstanbul'a mı yolculuk yapıyorsunuz?
Evet, İstanbul'a gidiyorum.
E, neden acaba? Neden gittiğinizi öğrenmemiz mümkün mü?
Bu pandemi sürecinde e, Ayasofya'nın ibadete açılacağı haberleri çıkınca bana sordular. Peki gider misiniz? Ben de dedim ki ibadete açılırsa böyle bir pandemi ortamında e, yoğun bir katılım olacağı için ve sosyal mesafeyi korumamız gerektiğinden mutlaka bir davet, bir şey olması lazım. Öyle davet olursa giderim dedim. Ben ibadete açılacağı üzerine bu yorumu yaptım. Ama Diyanet İşleri Başkanı ezan bir davettir, başka bir davete gerek yok dedi. Yani siyaset yaptı burada. Ayasofya'yı ibadete açmak yerine siyasete açtı. Yani bu kadarcık basit, sıradan bir dini bilgi, herkesin bildiği ezanın bir davet olduğunu herhalde seksen üç milyonu, seksen üç milyonu da bilir. Bunu ima ederek benim üzerimden siyaset yaptı. Geçtiğimiz günlerde ise, evvelsi gün ise Diyanet İşleri Başkanı bana telefon açtı. Dedi ki sizi davet ediyorum. Hocam dedim, hani ezan davetti. Niye davet ediyorsunuz? Sana kırgınım dedim. Ona hakkımı helal etmediğimi söyledim. Kendisinin bir din adamı gibi değil, bir siyasetçi gibi davrandığını söyledim. Bugün İstanbul'a gidiyorum ve tabii ki ezanın davetine uyacağız. Ama e, Diyanet İşleri Başkanı'nın davetine uyup uymadığımı herkes görecek. Diyanet İşleri Başkanı'na da Nabi'nin kasidesinden e, bir iki dize söylemek istiyorum. Nabi diyor ki bir kasidesinde, oraya ünvanla girilmez. Zühd ve takva sıraya sokar askerlerini Ayasofya'da diyor. E, namaza katılacağım. Nerede katılacağımı biraz sonra görürsünüz. Teşekkürler. İbadete açılacağı haberleri çıkınca bana sordular. Ne diyorsun dediler. Ben dedim ki bir, bizim egemenlik alanımızdır. Rusya, Yunanistan, A B D buna karar veremez. İki, gider misin dediler. Dedim ki ibadete açılırsa bu pandemi koşullarında yoğun bir talep olacağı için bir davet gerekebilir. Herkes giremeyeceğine göre işte görüyorsunuz zaten. Şu anda daha Beyazıt'ı biraz geçtik. Ee, yaklaşmak mümkün değil. Bunu öngördüm ben. Davet gelirse giderim dedim. Diyanet İşleri Başkanı'na sordular bu sefer. Muharrem İnce böyle dedi. Ne diyorsun? Ezan bir davettir dedi.
Ayrıca davete gerek yoktur dedi. Şimdi burada siyaset yaptı. Ezanın bir davet olduğunu herkes bilir. Her yetişkin bilir bunu. Çocuklar bilir bunu. Yani orada bir imada bulunuyor. Bir e, çok temel, çok e, herkesin bildiği bir dini bilgiyi bilmediğimi ima ediyor. Siyaset yapıyor. Bir din adamı gibi değil, bir siyaset adamı gibi davranıyor. Sonra benim dediğim çıktı. Tabii davet olayı gündeme geldi. Beni e, davet etti e, Diyanet İşleri Başkanı. Ben de kendisine hakkımı helal etmediğimi, kendisinin siyaset yaptığını söyledim. Ve kendisine kırgın olduğumu söyledim.